Son yaptığım hayatlarımızın tasarlanamaz olması ile ilgili olan video haklı olarak internette sıkça gerçekleşen din tartışmalarını akla getiriyor. Bilirsiniz bu gibi tartışmalarda Tanrı'ya inanmayanlara karşı en çok yöneltilen eleştirilerden biri her şeyin tesadüf eseri olamayacağı yönünde. Evren, doğa, canlılar ve insan. Vücudumuzda her an işlemekte olan bir sistem kendisine bakıldığında insanı hayran bırakabiliyor ve bunun arkasında mutlaka bunları mükemmel bir şekilde yaratmış olan bir yaratıcının olduğunu düşünüyoruz. Bu aslında pek de mantıksız değil. Bunu ateizmin çıkmaza düştüğü nokta olarak değerlendirebiliriz. Ateistler dine ve dindarlara karşı oldukça güçlü argümanlar geliştirebilir. Ancak bu sefer de şu kısım soru işareti olarak ortada kalıyor. Eğer bir yaratıcı yoksa bütün bunlar nasıl var olmuş? Fakat önce şu kavramları birbirinden ayırmak gerek. Tanrı derken hangi tanrı kastediliyor?
Tanrı derken şimdi iki tip yaratıcı var. Birisi deist, birisi teist. Evet. Biri D'li, biri T'li.
Benim Tasarlanamaz Hayatlarda Yaşıyoruz adlı videoda savunduğum konu hayatın ciddi bir bölümünün elimizde olmayan bir şekilde rastgeleliklerle dolu olduğu yönündeydi. Bu durum eğer gerçekse şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Ya her şeyi Tanrı yaratmış ve o kontrol ediyor. Eğer böyleyse o zaman bu durumda bizim özgür irademiz yok demek anlamına mı gelir bu? Çünkü eğer böyle bir anlam taşıyorsa o zaman dinde sözü geçen imtihan kavramının bir anlamı kalmıyor. Yani Tanrı bizi sınamıyor. Ya da ikinci ihtimali düşünelim. Tanrı evreni yarattı ama müdahale etmiyor. O zaman bu da dinle çelişir. Çünkü gerek din göndermesi, gerek dualara karşılık verilmesi gibi şeyleri hesaba katınca Tanrı'nın müdahale ettiği sonucu ortaya çıkıyor ve Tanrı'nın müdahale etmeme durumu teizm ile çelişiyor. İşte burada deizm işin içine giriyor. Ancak açık konuşmam gerekirse deizmde de beni tatmin edecek cevaplar bulmuyorum veya bulamıyorum. Yani eğer Tanrı gerisine karışmayacaksa o zaman neden evreni yarattı? Veya dünyaya müdahale etmiyorsa o zaman onun adına hem tarih boyunca hem de bugün uydurulan birçok yanlış şey var demektir. Bari bir kendini göster, de ki ben sizi yarattım ama sizi kendi halinize bıraktım. Yani bunu neden yapmıyor? Teizmin Tanrı'nın kendisini göstermemesine mantıklı bir cevabı var. Çünkü o bizi sınıyor ve eğer kendisini gösterirse o zaman herkes varlığından emin olur. Bu durumda da imtihanın anlamı kalmaz. Ancak deizmde Tanrı bizi sınamıyorsa o zaman neden kendisini en azından bir kez gösterip dinler yanlış, ben sizi özgür bıraktım, sınamıyorum demiyor? Tanrı'nın doğasını bilmediğimiz için bu gibi sorular da havada kalıyor. Teizme gelirsek bunun cevabı var ama bu kez de tasarlanamaz hayat kavramı işin içine girince acaba mı demeden edemiyorum. Acaba her şey rastgele olmuş olabilir mi? Aslında bu rastgelelik durumunu teizme de uyarlamak mümkün. Şöyle ki dine göre ilk insan ve kıyamet diye bir son var. O zaman ilk insan olduğu gibi son insan, yani en son doğacak olan insan diye de bir şey olmalı. Yani ilk insan olan Adem ve son insan ve bu insanlar arasındaki zaman diliminde yaşamış olan insanlar Tanrı tarafından imtihan olunuyor. O zaman şöyle bir soru soralım. Tanrı ne kadar insan yaratabilir? Elbette bunun cevabı çok basit. Sonsuz sayıda. Çünkü o Tanrı ve her şeye kadir. Ancak o imtihanı bir noktada durduruyor. Kıyamet kopuyor ve var olmuş bütün insanlar ahirete gidiyor. Bu da şu demek oluyor. Tanrı sonsuz sayıda yaratabileceği insan sayısının sadece belli bir zaman dilimi içindekilerini yaratmış. Peki ya geri kalanları? Mesela şöyle bir çizgi düşünelim. Adem ve son insan arasındaki zaman dilimini de üç yüz bin yıl olarak farz edelim. Bu zaman dilimi beş yüz bin yıl olsaydı daha fazla insan yaratılacak, daha fazla insan sınanacaktı. Ancak Tanrı bir noktada bunu durdurup gerisinin var olmasını engelliyor veya gerisini yaratmama kararı alıyor. Bu durumda biz de aslında diğer zaman dilimine ait olsaydık asla var olmayacağımız anlamına gelir bu. Ancak biz bu zaman dilimine, yani imtihana düşen zaman dilimine denk geldik. Bu da şu demektir ki sonsuza dek sürebilecek bir zaman dilimi içerisinde sadece belli bir sınırı olan zaman dilimine düşebilirdik ve düştük ki buradayız. İster seküler açıdan bunu düşünelim, ister dini açıdan. Şöyle bir durum söz konusu. Nasıl olduysa piyango bize çıkmış. İşte bu rastgelelik durumu eğer dine uyarlanabiliyorsa o zaman neden dinsizliğe de uyarlanamasın? Ve eğer dinsizliğe de uyarlanabiliyorsa o zaman acaba ateistler haklı olabilir mi? Yani rastgele mi var olduk? Evren inanılmaz bir yapıya sahip. Doğa o kadar karmaşık ve ilginç şeylerle dolu ki bunların arkasında ilahi bir gücün olduğunu düşünmek mantıksız değil. Aksine ilahi bir gücün var olmadığını iddia etmek biraz tuhaf kaçıyor. Doğaüstü varlıklarla ilgili de bir sürü iddia var. Yalandır, efsanelerdir, uydurmalardır veya doğrudur fark etmez ama böyle iddialar var. Elbette bunun bilimsel açıklamaları olduğunu ileri sürenler de var ve onlar da haklı olabilir. Dini metinler bu konuda bize yardımcı olabilir diye düşünebiliriz. Ama kendi adıma konuşacak olursam onlara baktığımda da bu sefer yeni problemler karşıma çıkıyor. Dini metinlerin bize söylediği şeylerin doğru mu yoksa yanlış mı olduğunu anlayabilmek için önce dini metinlerin kendisini düzgün bir şekilde anlamak gerekiyor. Ancak kutsal metinler üzerinde o kadar çok farklı yorum ve tartışmalı mesele var ki bu durum karşımıza daha da derin sorunlar çıkartıyor. Mesela Hamas-İsrail savaşı başladıktan sonra Filistin'i destekleyen Yahudilerin de olduğunu gördük. Bu Yahudi mezhebi Haredi Yahudilik veya Ultra-Ortodoks Yahudilik olarak bilinir. Bu Yahudiler Mesih gelene kadar Yahudilerin devletinin olmaması gerektiğini, Mesih gelmeden kurulan bir Yahudi devletinin var olmasının Yahudi inançları ile çeliştiğini ileri sürüyor. Yani bir tarafta İsrail'i savunan Yahudiler, diğer tarafta İsrail'e karşı olan Yahudiler var. Modern bilimin gelişmesiyle birlikte kutsal kitaplarda bilimsel mucizeler olduğunu iddia edenler ortaya çıkmaya başladı. Ama internet bu iddialara verilen cevaplarla da dolu ve bu cevapları da es geçemeyiz. Bunun dışında bazı konular var ki bizi iyice ikilemde bırakıyor. En basitinden evrim konusu. Bugün kutsal metinlerden yola çıkarak evrimin var olmadığını ve dinlerde geçen yaratılış inancı ile çeliştiğini ileri sürenler olduğu gibi evrimi kabul eden, hatta kutsal metinlerde evrime atıflarda bulunan ayetlerin olduğunu ileri sürenler de var. İşte bu gibi durumlar kafaları daha çok karıştırmakta. Zaten burada teslimiyet işin içine giriyor. Ama bu da pek sorunu çözmüyor çünkü bir sürü farklı inanç ve bu inançların alt kolları var ki, örneğin biz Katolik Hristiyanlığa veya Sünni İslam'a teslim olduk ve hayatlarımızı ona uygun bir şekilde yaşadık. Çevremizi de buna teşvik ettik diyelim. Eğer hakikat Ortodoks Hristiyanlıkta veya Şii İslam'da ise o zaman bu durumda ölünce bizi ve bizim teşvik ettiğimiz insanları pek hoş olmayan bir sonuç bekliyor. Zaten en korkutucu yanı sonucu. Çünkü sonsuza kadar cehennemde kalmak gibi bir risk var ve ben şahsen sonsuza kadar acı çekmek ve benim yüzümden başkalarının da sonsuza kadar acı çekmesini istemiyorum. Agnostisizmin de bu konuda bize verdiği net bir cevap yok. Çünkü agnostisizmin yaptığı şey ben bilmiyorum demek. Evet, doğrudur. Bu durum gayet dürüst bir yaklaşım olarak görülebilir ama doğru cevap bu değil. Bilmiyorum demek dürüst bir cevaptır ama doğru cevap değildir. Her birimiz belli başlı coğrafyalarda dünyaya geliyor ve birçok açıdan o coğrafyaya göre şekilleniyoruz. Hatta şimdiki dönemde farklı ülkeleri gezmek imkanları olsa da bu durum çoğu insan için hala böyle. Eski çağlarda ise genellikle insanlar dünyaya geldikleri bölgenin pek dışına çıkamazdı. Dünyaya geldiğimiz çevre ise bize dil, kültür, inanç, yaşam tarzı gibi şeyleri aşılar. Almanya'da doğarsan yüksek ihtimalle ana dilin Almanca olur. Rusya'da doğarsan Rusça, İran'da doğarsan Farsça vesaire. Aynı şekilde dini inançlara baktığımızda da coğrafyayla ciddi bir ilişki içinde oldukları görülüyor. Özellikle orta çağlarda yaşamış ve şimdiki gibi bilgiye kolay erişim imkanı olmayan insanlar için. Fakat her daim insanlarda olan bir his vardı, merak hissi ve bu merak hissinin doğurduğu sorular: evren nasıl var oldu? Varlık nasıl meydana geldi? Bu hayatın anlamı nedir? Öldükten sonra nereye gideceğiz? Gibi sorular insanlığın her zaman kafasını kurcalamıştır. Bir gün ölünce bütün bu soruların cevabını öğreneceğiz ya da eğer ahiret yoksa hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Eğer yoksa o zaman şu an bütün bunları tartışmak boşa zaman kaybı olabilir. Ama diğer yandan dini açıdan bütün bunları sorgulamak, dinde olan düşünün, akledin, emrini yerine getirmek. Seküler açıdan da insan olmanın, merakın bir gereğidir. Yani aslında bir bakıma Tanrı da bizden sorgulamamızı, araştırmamızı istiyor. Yine de bütün bu akımlara baktığımda ben şahsen hiçbir tarafa kesin ve net bir şekilde şu kesim haklıdır diyemiyorum. Bir gün hepimiz öleceğiz. Ümit ediyorum ki eğer gerçekten ölümden sonra yaşam diye bir şey varsa bizi iyi şeyler bekliyor olsun.